Merhaba dostlar, ben Kaya. İnceleme Dükkanı'na hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi sizlerle birlikte çocuklar için satın alınabilecek makul fiyat performans ürünü olarak sizlere tavsiye edebileceğim bir masa sandalye ve ayrıca duvara monte edilebilen kitaplıklardan bahsediyor olacağım. Şunu ifade etmem gerekir ki yaş aralığı olarak 4 ila 10 yaşına kadar kullanılabilecek ürün. Fakat daha büyük bir çocuğunuz varsa bunu almanızı tavsiye etmem. Hem dekoratif anlamda hem de kullanışlı olması açısından tavsiyemdir. Bir defa ürünün kullanılan materyaline baktığımızda tamamen MDF kullanılmış. Tabi birinci sınıf bir MDF mi? Yani anladığım kadarıyla birinci sınıf bir MDF değil. Fakat gayet yeterli düzeyde bir çocuğun işte ağırlığını taşıyabilecek seviyede yapılmış. Yani şöyle bir dediğim gibi 4 yaş ile 10 yaş arasındaki çocuklar için gayet ideal bir ürün. Alt tarafına baktığımızda alt tarafındaki montajları plastik. Bu bir dezavantaj. Fakat tabii fiyatını göz önünde bulundurduğumuzda göz ardı edilebilecek bir durum. Tabii firma açısından da şunu ifade etmem gerekir ki şu montajı yaptığımda şu arka taraf kırıldı. Kendilerine Instagram üzerinden ulaştım ve hemen aynı gün şu parçayı kargolayıp gönderdiler. Kitaplıklarına bakacak olursak kitaplıkları normal standart tahta ağaçtan yapılmış. Bunları kendimiz monte ediyoruz. Bunlar için de ayrıca L demirlerini satın almak gerekiyor olacak. Eğer ihtiyacınız varsa, çocuk da ders çalışıyor, kitap okuyorsa yeterli iş görebilecek bir ürün diyebilirim. Fiyatına bakacak olursak dostlar, fiyatı masa sandalye 249 TL. Her bir kitaplık için raf içinde 35 TL fiyat istiyorlar. Ben açıklama bölümüne linkini bırakacağım. Dileyen arkadaşlar kendileriyle görüşebilirler. Farklı bir videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Esenle kalın dostlar.